Merhaba teraziler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Haftalık tarot açılımlarımıza başladık ve bugün sizinle devam ediyoruz. Bakalım neler çıkmış, neler söyleyeceğiz. E, ilişki kartımıza bakacağız, işaret kartlarımıza bakacağız. Tabii ki yaşantınızla alakalı duygulara bakacağız. Bu hafta sizleri neler bekliyor görelim bakalım. Ve kim olduğunu unutmadan anı gerçekten yaşayarak kendini evrenin bereketini açtığın bir süreçtesin. O yüzden evrenden gelen bolluk ve bereketi aldım, kabul ettim demen yeterli. Yorumlara da lütfen yazın sevgili dostlarım. Hayatında e, zevklerle karşılaşacağın bir durum var. Yeniden bağlantı kuracağın insanlar var. O yüzden bu hafta senin için önemli. Birileriyle yeniden görüşmek, birileriyle tanışmak, aynı zamanda e, hayatındaki yeni zevklerle karşılaşmak. Bu çok güzel değil mi? Yeni zevkleri keşfetmek. Harika. Çevrendeki dünyayı gözlemleyecek ve içsel benliğini keşfettiğin, kendini dinlediğin, kendini duyduğun bir süreçtesin. İç sesine kulak ver. Kalbin, yüreğin senin için neler söylüyor buna bak arkadaşım. Seçtiğin yol seni bir bütünlüğe kavuşturacak. Çünkü aydınlatılmış bir yolun üzerinde yürüyeceksin. Sen kendini dinlediğinde bir anka kuşu gibi olursun. Küllerinden yeniden doğarsın. Herhangi bir değişiklik yeni bir bilgeliğe ve kendini aşmaya yol açar. Ve bu hafta kendini aş ve kendin için bir şeyler yapmaya çalış. Duruma farklı bir açıdan bakmaya çalış. Farklı bir perspektiften, farklı bir pencereden baktığında her şey hayatında mümkün olabildiğini göreceksin zaten. Sevgili Terazi burcu, artık kendini yok sayma ve başkalarının da bunu yapmasına izin verme. Sen varsın ve başkaları da bunu kabul etmesi gerekir zaten. Kendini kabul ettirdiğin bir şeydesin, süreçtesin. Kendini sev, başkalarının sevgisini de memnuniyetle karşıla. Elbette ki sadece sen, sen sevmezsin, birileri de sana o sevgiyi gösterir, o sevgiyi al ve kabul et. Bugün hayatını ve enkarnasyonunu tam olarak yaşamaya karar verdiğin bir süreçtesin. Bugün niyet et. Ben hayatımın enkarnasyonunu e, yaşamak için tam olarak hazırım ve hayat bana ne getiriyorsa ben onunla mükellefim e, ve ben daha iyisini yapacağıma inanıyorum demen lazım. Ya da işte sürekli böyle e, niye benim başıma şunlar geliyor, bunlar geliyor demek doğru bir süreç değil arkadaşlar. O yüzden yapman gereken şeylerden bir tanesi hayatına olduğun yerden daha iyi bir şekilde devam edebilmektir. Yoksa oho neler var neler yani. Ve şöyle sizin için Seçelim bakalım. Yanlış seçimler yaptığın yirmili yaşlarda çok yanlış seçimler yapmışsın ve şu aralar bu hafta seni manipüle etmeye çalışan narsist insanlarla karşılaşmış olabilirsin. Bunlar çok basiretsiz insanlar, merak etmeyin. Hayatınızda, aşk hayatınızda bir canlılıklar yaşayabilirsiniz sevgili teraziler ve bir konuda özellikle üç kişiyle alakalı mevzuda idrak ve aydınlanma yaşayacaksın. üç kişinin gerçek yüzünü göreceksin. Yalnız kalmaya ihtiyaç duyabilirsin. Bu kişilerin yüzünü gör, gerçek yüzünü görmek seni mutsuz edebilir ama burada diyeceksin ki biraz yalnız kalıp düşünmeye ihtiyacım var. Çünkü niye benim başıma bu e, durumlar geliyor diyebilirsin. Vicdanın ve merhametin sesini dinlemeye çalışabilirsin ama vicdanın yorulmuş. Demek ki vicdan ve merhamet herkese gösterilebilecek bir duygu değilmiş. Bunu bilmek gerekiyor. Herkes bir şey anlatır, herkes bir şey söyler ama vicdan ve merhamet çok farklı duygulardır. Ee, o yüzden siz de herkese vicdan ve merhametinizi göstererek onlara bir kapı olmaya çalışmışsınız. Bırakın artık ya. Hani bırakın başkaları kendilerine kapı olsun, başkaları kendilerine e, daha özel şeyler yapsın, öyle değil mi? Yani siz kendinizle ilgilenin. Çünkü kendinizle ilgilendiğinizde kendinizi iyi hissediyorsunuz. Ve şöyle devam ediyorum bakalım. Şimdiye sevin. Kalbin yakında çok güzel bir şekilde açılacak. Yeni bir ilişki geliyor diyor burada ve kalbini rahatlıklara, ferahlıklara açacağın, kalbini rahat ettireceğin bir süreç var. Ve diyor ki Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlaması için kurmuştur. Eğer ilahi adaleti bekliyorsan bu hafta o ilahi adaletten bir ses gelecek diyor dostlarım. Bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur ve unutma, ettiğin duanın karşılığını bulma olasılığının yüksek olduğunu gösteriyor. Duanı et, bugün evini sirkeli suyla temizle, güzel bir şekilde arındır. Dua etmen lazım. Taha suresini oku arkadaşım. Ee, en güçlü dualardan bir tanesidir. Lütfen onu oku ee, ya da bilmiyorsan eğer e, aç YouTube'dan dinle. Evini şöyle evinde bir okunsun. Tütsü yak, adaçayı öneriyorum sizlere. Adaçayı ya da defne yaprağı olabilir. Adaçayının kokusu çok güzeldir. Yakın, tütsüleyin. Kim beni mutluluğa çağırırsa sadece neşe görür. Ben neşeli bir insanım. Bana mutluluk verirseniz ben de sizi mutlu ederim. Bana mutluluk vermezseniz kusura bakmayın, orada yollarımız ayrı diyorsunuz. Ve içinizdeki saf duyguyla birleştiğiniz bir süreçtesiniz. Saf duygularla birleşerek ermişlik makamına ereceksiniz. Şimdi yani tövbe haşa, o makama ermek e, hepimizin harcı değildir tabii ki. Bilge olmaktan söz ediyorum. Bilge bir kişi, bilgili insan, bilgili ve ne yaptığını bilen bir kişi olarak geleceksiniz. Ve bu yolda ruhlar korkular ile denenirler.
Bir yol yürüyorsunuz. Buna biz hayat yolculuğu diyoruz. Orada işte korkularınızı yenmek için size korkular gelir. İnsanın başına korktuğu gelir arkadaşlar. Eskilerimiz de demiş ya, çok fazla korkma, korktuğun başına gelir diye. Gerçekten öyle. Ya da bir şeyi çok zikretmek. Güzel şeyleri zikretelim, güzel şeyler olsun. Ekmek aslanın ağzındaysa artık sevgili teraziler, siz ekmeğin, ekmeği aslanın ağzından bırakın, midesinden alacaksınız yani. Süreç onu gösteriyor. Ve siz tek başına ordu gibi olduğunuza inanın. Bazen kendinizi yalnızlaştırılmış hissediyor olabilirsiniz ama içinizde öyle bir güç var ki bu gücü toparladığınızda siz de ne olduğunuzu göreceksiniz. Sadece biraz daha kendinizi telkin etmeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor sevgili teraziler. Şimdi işaret kartımla başlayacağım. Bakalım işaret kartlarım bana ne söyleyecek. Bir de arkadaşlar ilişki kartınıza bakacağım bundan sonra. Bakalım neler çıkacak ilişkilerde de sizleri neler bekleyecek göreceğiz. Kendiniz için lütfen bir tane kart seçin. Seçtiğiniz kart size bir işaret verecek arkadaşlar. Haftanın işareti neymiş? İlk kartı seçenlerle başlayalım. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarda yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsizce kötü davrananları içinden affet, helalleşmeye çalış. Bu konu düşündüğünden daha derin olabilir, arınmaya niyet etmen lazım. Bakın sabahtan beri söylüyorum, arındırın, evinizi arındırın, kendinizi arındırın. Bunları yapmaya çalışın. İkinci kartı seçenler içinse karşına çıkan kişi ya da e, mevzuların, olayların hiçbir şekilde tesadüf olmadığını bil. Tesadüf diye bir şey yoktur zaten. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Neden buradasın ve ne yapmak istiyorsun? Üçüncü kartı seçenler içinse sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normaldir. İmkansız gibi görülse bile affedici ol, yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini de unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin, aile büyüklerin haklı olabilirler. Birilerini dinleyelim bakalım. Belki de onlar da haklı konuşuyor olabilirler. Öyle değil mi? Niye olmasınlar yani? Her zaman biz mi haklı konuşacağız? Ve şöyle sizin için üç tane kart seçeceğim. Seçtiğim üç karttan birisi, birisi size anlatacak arkadaşlar. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Karşı taraf sizin hakkınızda ne düşünüyor? Ve birbirinizin ortak sonucu nedir? Ona bakacağız. İlk kartımız, siz karşı taraf için ne düşünüyorsunuz? Benim tarafımdan sevilmek istediğin kadar kendini sevebilirsin.
Yani burada karşı taraf büyük ilgi görmek istiyor olabilir ya da büyük bir ilgisizlik içerisinde olabilir. Ve bunun içerisindeki şey de eğer sevilmek istiyorsan benim gibi kendini sev diyebilirsin karşı tarafa. Belki de çok seviyorsunuz. İnanılmaz seviyorsunuz. Böyle bir durumdan da söz edebilir. Ve karşı taraf size şunu söylüyor sevgili teraziler. Hep oraya aitmişsin gibi kalbime girdin ve duvarlarımı yıktın ve ruhumu ateşe verdin. Yani aşk hayatında e, seninle alakalı diyor ki ve sen benim için vazgeçilmez bir şeymişsin gibi diyor. Peki ortak kararınız nedir? Sizin ortak şeyiniz ne? Aynı temel değerleri paylaşıyoruz. Bu seni benim için özel kılıyor. Yani birleşme olasılığınızın yüksek olduğunu ve birbiriniz için yaratıldığınızı düşünen iki insan gibisiniz. Birbirinize iyi gelen, birbiriniz için bir şeyler yapabilmek için verdiğiniz çabanın gayretini sürdüren bir yapıya sahipsiniz. O yüzden eğer ki konuşmuyorsanız bence konuşmanın tam vaktidir diyebiliriz. Sevgili teraziler, yükselen teraziler, ay burcu terazi olan dostlarım. Eğer beğendiyseniz beğenip takip etmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.